Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yuva kontrolü yapacağım. E, yumurta kontrolü yapacağım daha doğrusu. E, son çiftimiz vardı, onlar yumurtladılar ve geçen sezonda yarı yarıya bir doluluk vardı. Bu sezon gayet güzel gidiyorlar şu anda benim gözlemlediğim kadarıyla. Onların e, yumurtalarını bir kontrol edeceğiz. Şu an dört tane yumurtası vardı. Bu akşam veya yarın öğlen gibi büyük ihtimalle en geç beşinci yumurtayı yapması lazım. Artık onu da e, ne zaman belli olur? dört beş gün geçtikten sonra belli olur. Şu an yuvada dört yumurtası var. İki tanesinin garanti dolu olması lazım arkadaşlar. İlk iki yumurtanın şu anda e, garanti bir şekilde dolu olması lazım. Bugün sizlerle onu kontrol edeceğim. E, bir de şöyle bir duyuru yapayım sizlere arkadaşlar. Sizin kendi işte evde baktığınız kuşlar olsun, e, üretim yaptığınız veya normal beslediğiniz kuşlar olsun. Bunlarla ilgili e, kafes düzeni olabilir e, veya yuva düzeni olabilir. Kuşların görselleriyle alakalı merak ettikleriniz olabilir. Bunları bana Instagram'dan gönderin. Ben artık YouTube'da sizin kuşlarınızın da bulunduğu güzel güzel videolar çekmeye başlayacağım işte. Kafes düzeninizi beğenmezsem orada düzenlemeler yapmanız gereken yerleri sizlere söyleyeceğim. Orada düzenlemeler yapabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, eşleme yapacağınız kuşlar varsa beş altı tane kuş var, hangilerini eşleyeyim diye sorabilirsiniz. Oradan gene video içinden sizlere söyleyebilirim. Sizleri de dahil ettiğim e, videolar artık YouTube kanalımızda olacak arkadaşlar. Düzenli olarak sizler de artık aktif bir şekilde videolara dahil etmeyi düşünüyorum. E, bayağı bir uğraşacağım, emek gerektiriyor. E, vakit buldukça tabii ki bunu yapacağız ama haftada bir gün garanti olarak, hani kesin olarak daha doğrusu böyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Sizler nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben gayet güzel olacağını düşünüyorum. E, şimdi onların haricinde gene yumurtlayan çiftimiz var. Mesela iki numara son eşleme yaptıklarımızdan birisi. Onların yuvasını göstereceğim sizlere. Onlardan çok e, üstüne bastırarak bahsediyorum. Çünkü yavru almak çok zor olan bir erkekten biz e, eşe attığımız gibi yavru aldık. Bunun zaten yöntemini ben size anlattım. Tekrar anlatmayacağım. Sadece onun da e, yuvasını kontrol edeceğiz. Şöyle de bir duyuru yapalım. Ürünlerimiz artık gelmeye devam ediyor arkadaşlar. E, dün bir malımızın bir kısmı geldi. Dün hatta girişlerini falan yaptım arkadaşlar. Sitemizden girip kontrol edebilirsiniz. Kafes ekipmanları olsun, vitamin ürünleri olsun. Bunların çeşitleri gün geçtikçe artıyor. Yem siparişimiz ve dalda siparişimiz gecikti biliyorum ama e, sürekli olarak aldığım birisi var. Ondan bekliyorum arkadaşlar. O yüzden başka birinden almak istemiyorum. Hani ayıp olmasın diye. Gene aynı kişiden ürün alacağım için ürünü de beğeniyorum. Çok da e, sevilen bir ürün. Hani sattığım zaman pişman olduğum bir ürün değil. O yüzden hani bildiğim ürünü alayım, geç alayım. O yüzden birazcık gecikecek. Daldırda da kesinlikle sitemize eklenecek. Yem çeşitleri de eklenecek arkadaşlar. Şu an bayağı bir tohum çeşidimiz zaten bulunuyor sitemizde.
Ee, çok da fazla lafı da uzatmak istemiyorum. İsterseniz arka kameraya geçelim. Evet, arka kameraya geçtik. Şimdi e, bizim dediğim gibi altmış bir numaralı yuvanın yumurta kontrolünü yapacağım. Yem sularına şu anda bakmadım. Direkt geldiğim gibi videoyu çektim. Çünkü bu aralar videolar birazcık aksıyor arkadaşlar. Hani ilk iş olarak ben direkt bir e, videoyu çekeyim. Daha sonra artık hangi işleri varsa onları halledeyim diye düşündüm. Bundan sonra da öyle olacak büyük ihtimalle. Çünkü kanalımızda videosunu bırakmak istemiyorum. Şimdi ilk şuradaki çiftini göstereyim. Kısaca gene ben bunlardan bahsedeyim sizlere. E, genelde böyle kuşlar insanların ellerine düşüyor arkadaşlar. Yani böyle bir erkeğiniz varsa çok güzel bir e, ırka sahip, gene sahip arkadaşlar. Ve yavru almayı çok istediğim erkeklerden bir tanesi de şov dişilerden tabii ki. Jumbo dişisi vardı zaten. Ama ben büyük ırk bir dişiyle eşlemek istedim. O da e, beyazın haricinde eş seçmiyordu. Kendisi geçen sezon burada yavru yumurta vermişti beyaz jumbo ile birlikte. Bu sezonda burada kafeslerimizden birini attım. Yine tel kafeste olsun istedim arkadaşlar. Burada da yanına attıktan sonra bir iki kurlaştıktan sonra yüzüne bakmadı, pas vermedi. Dedim ben bunu bir de tel kafesi alayım. Ve tel kafesi aldık. E, haftasına manzara bu arkadaşlar. Pardon, dolap kafesi aldım. Haftasına manzara bu. Hayvan hatta artık kendi yatıyor yani yumurtalara. Değil mi oğlum? Çok da böyle tatlı tombik bir erkek arkadaşlar. Gel gel, korkma gel. Bakın kuşlarımızın hepsi bizlerden korkmaz, çekinmez, güven duygusunu aşıladık arkadaşlar. Bir tane kuşum var sadece, onu aşılayamadım. O da artık birazcık sıkıntı. Bakın yumurtaları benden saklıyor, görüyor musunuz? Erkeğin yumurtaları sahiplenişini sizler de gördünüz. Dişimiz burada ikinci yumurtayı yapmış. Dünkü yuva açılış videomuzda bir yumurtamız vardı. Ee, yumurtlamaya tabii ki bu da devam edecek arkadaşlar. Ne zamana kadar? Ee, ortalama beş altı yumurta yaparlar. Üstü gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Ee, on bir on iki tane yumurtlayan kuşumuz da olmuştu geçmiş zamanda ama tabii ki bu bir abartı arkadaşlar. Yani bu kadar yumurtlamasına gerek yok. Sizin elinizde olan bir durum da değil açıkçası. Ee, bizim o zaman E vitamini kullanmadığımız halde yani on bir on iki tane yumurtlamış hayvanlar. O yüzden e, böyle olduğu zaman yumurtaları kaydırma kesinlikle yapın. Hayvan çünkü on bir on iki tane yavruya bakma ihtimali yok. Bakarsa kendi ölür zaten arkadaşlar. Yani yorgunluktan, bitkinlikten, kendine, kendini besleyememekten, ilgilenememekten kendi e, ölür. Ölmeme şansı yok. Bak benim şu anda e, ışıkla kontrol etmeden size dolu olan yumurtaları söyleyeyim. Bakın mesela bir, arkadaki iki, arkadaki üç. Şu öndeki şu anda boş gözüküyor mesela. Ama kızım biz şimdi onu kontrol etmek istiyoruz. Sen bize izin vermeyecek misin? Vallahi biraz tedirgin edeceğim ama kontrol etmem lazım. Merak edenler var. Ben de merak ediyorum. Yumurta doluluk oranlarınıza bakmam lazım. Bakın kırmızı damarlar gözüküyor. Bu dolu arkadaşlar. yüzde yüz dolu. Tamam mı? Bakın damar gözüküyor. Sizlerde de gözüküyordur umarım. Kamerada gözüküyor. yüzde yüz dolu. Bakın bu şu anlık boş.
Bu daha bak bakın ampul gibi parlıyor. Bu üst tarafta bakın hafif turunculuk var. Orada bir benek var arkadaşlar. Kamerada gözüküyor mu net bir şekilde bilmiyorum ama bu zaten üçüncü yumurtası. Bu da dolmaya başlamış. Yani şu anda üç yumurtamız dolu diyebiliriz. Diğerleri zaten ilk yumurtalar, daha doğrusu öyle söyleyeyim ben size. Bariz bir şekilde dolu olduğu belli oluyor. Bakın kamerayı şöyle arkadan mı yapsak, ne yapsak? Bakın bir bunun rengine bakın, bir de bunun rengine bakın. Görüyor musunuz? Sarı ampul gibi parlıyor. Bakın kırmızı. Bakın damar zaten gözüküyor. Kırmızı. İçinde hareket dahi ediyor arkadaşlar. Bunun ben zaten detaylı videosunu çekmiştim. Ee, merak edenler varsa YouTube kanalımıza girip yumurta dolu mu boş mu kontrol yazarsanız zaten e, karşınıza çıkacaktır. Güzel. Gayet iyi gidiyor arkadaşlar. İlk yumurtaları doldurmuşlar. Ee, diğer yumurtalar da büyük ihtimalle dolacaktır. Çünkü ilk yumurtalar dolu olduğu zaman genelde diğer yumurtalarda, sonraki gelen yumurtaları da dolduruyorlar. Ee, bütün kuşlarımız da genelde bu şekilde oluyor. Ee, bunlarda da gene aynı şekilde doluluk devam edecektir diye umut ediyorum. Ee, E vitamini vermeyi kestim. Hangilerinden kestim? Şu an genelinden kestik. Ee, Pazar günü kafes temizliğinden sonra çiftleşip e, bırakanlar, yani çiftleşmenin devamı gelmeyenler, gelmeyen kuşlarımız için E vitamini tekrardan başlayacağım arkadaşlar. Çünkü E vitaminin e, kuşların çiftleşmesini tetikleyen bir faktör. E, vücutlarında bulunması gereken bir vitamin arkadaşlar. Onu depolayacağız. Daha sonra kızgınlaştıracağız ve yumurtlatacağız. E, şuna kullanmıştım. Etkisi daha yeni yeni geliyor bunda bakın. Hiç kur yapmayan dişi şu anda yerlerde tellere falan kur yapmaya başladı. Onu bile hareketlendirirse yani hiç umut olmayan kuşlarda da hareketlilik kesinlikle sağlayacaktır. Şöyle merak ettiğim yuvalar var yumurta beklediğim. Çok da güzel bir erkeğim var burada. İlk onu göstereyim sizlere. Dişimiz de yuvadan çıktı şimdi. Ben yuvanın kapağını elimi götürdüm. Büyük ihtimalle onu hissetti. Evet, gelmiş. Güzel. Bakın dün yuva açılış videosunda yoktu mesela ama bugün bu tatlışlar yumurtalarını yapmışlar arkadaşlar. Gayet güzel. Çok da güzel bir çift oldu. Umarım inşallah sağlıklı olsunlar tabii ki, önceliğimiz o. Ee, inşallah diyelim arkadaşlar. Hem sağlıklı olurlar hem de baba gibi e, rengarenk gelirler arkadaşlar. Ben sarı yüz mutasyonları çok fazla seviyorum. Ayrı bir ilgimi çekiyor yani. Ee, bir kuş besleyecek olsam evde ömrüm boyunca, hani bir tane kuş almak hakkım olsa kesinlikle bu sarı yüz olur. Sarı yüz su yeşili olur ama sarı yüzün genellikle bu mutasyonu ve şuradaki gri mutasyonları benim çok çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ama en çok beğendiğim mutasyon bu. Bunun mesela üst pası şovu da var burada. Hatta isteyen varsa gönderebiliriz. Onu da sizlere şöyle karşıdan göstereyim. Kendisi de tüye girmiş. Yakışıklı bir erkek arkadaşlar. Işığımız vurduğu için birazcık rengi açık çıkıyor olabilir. Merak eden arkadaşlarımız varsa hani ekstradan ben bunu tabii ki çeker gönderirim. Yandaki dişi de bizim kendi ürettiğimiz yavrulardan. Aslında onu artık yukarıya kaydırabiliriz. Yukarıda rahatsız ettiği bir dişimiz vardı. Onu eve götürdüm. Evde tedavisini yapıyorum. O yüzden artık yukarı kafese alabiliriz. Burada bizim kralımız var. Hemen şöyle bir gösterelim.
Daha ilk tüyüne girdi arkadaşlar. Yavruluk tüyüne girdi. Ama kafa göz kendini belli ediyor. Şu anda iki buçuk üç aylık, üç aylık falan olmuştur belki de. İlk tüyüne daha yeni girdi. Biraz geç girdi. Üretimhanenin ısısı sabit kaldığı için birazcık geç girdi. O da gayet normal bir durum. Ama vallahi çakı gibi bir delikanlı geliyor arkadaşlar. Hatta salmada <laughs> şurada bir tane dişim var. Bu da herkese pas veriyor yani. Gelen geçenle kurlaşıyor. Bunda çiftleşme girişimleri var yani. Daha şimdiden hayvan eşini seçti. Salmanın güzelliği de bu arkadaşlar yani. Salmada çok kolay bir şekilde eş tutturabiliyorsunuz. Ee, eş tutturamazsanız sizlere de bir tavsiyem olsun. Üretici arkadaşınız varsa, bir tanıdığınız varsa veya pet shop bir üretici tanıdığınız varsa onun e, dişlerinin bulunduğu kafese erkeklerinizi atıp eş tutturabilirsiniz veya erkeklerin bulunduğu kafese dişi kuşunuzu atıp o şekilde eş tutturabilirsiniz. Bakın bu da vallahi çok yağız bir delikanlı olmuş. Kafadan patlayan tüyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kalıbı falan on numara zaten. Yavruyken de bayağı bir kalıplıydı bu. Tosun gibiydi yani. Çok beğendiğim için zaten kendim ayırdım. Normalde bunu isteyen bir arkadaşım vardı. Ona gönderecektim ama dedim bu bende kalsın. Hem beğendim hem de bunun babası bu e, yumurtadan çıktıktan sonra maalesef ölmüştü arkadaşlar. Dedim ki erkeği çok beğeniyordum bunun babasını. Bunun soyu devam etsin dedim yani. Bunun soyu da devam edecekse gene kendi erkek yavrusundan devam etsin dedim. Ve o yüzden zaten kendi yavrusunu da kendimize ayırmış olduk. Umarım ondan da e, ne zaman olur? Sezonun ortasında. Yani şu an eşe atılmaz zaten. Atılır yumurtlar ama e, gerek yok arkadaşlar. Hayvanın ben biraz daha büyümesini istiyorum ve daha erken. O yüzden bakın şu an yerdeki diğer erkeklere bile yani sırtına ayak atıp çiftleşmek istiyor arkadaşlar. Bayağı bir kızgınlaştı yani. Arada onlara da E vitamini kaydı bu arada. Çünkü toplu bir şekilde verdiğim için yavrular da salma kafesteydi. Onlar da etkilendiler. Bakın yavruyken bile E vitamini verdiğiniz zaman bu şekilde hayvanlar coşuyor. Ee, genel bir yuvalık videosu gene gelecek arkadaşlar ama birazcık zaman geçsin. Daha dün çektik. Bir dört beş gün sonra belki güzel bir yuva açılış videosu tekrardan sizlere çeker, izletiriz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlerden de ufak bir ricam var. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.